Şimdi abi Oğuzhan'la İbrahim bir skeç oynayacaklar. Tamam mı? Ama o skeçteki bütün efektleri siz yapacaksınız.
Bizden de geçeyim.
Sen İbrahim'in söylediği sesleri çıkaracaksın. Yani atıyorum işte yıldırım çarp dediğinde yıldırım çarpma sesi ne varsa içinde onu çıkaracaksın.
Bir iki tane örneklendirebiliriz aslında.
Aynen sen İbrahim'inkini, sen de Oğuzhan'ın söylediği sesleri. Bak dinle oğlum.
O var ya şeyde, o şöyle yapıyor. Çekin çekin beni çekin falan yapıyor.
Şu an meşhur oldu. Bak şu an en önemli kısım bu. Eğer şurayı güzel yaparsan bütün ülke bu videoyu izler. Öyle düşün. Şimdi Oğuzhan'ın söylediği sesleri sen çıkaracaksın. Tamam mı?
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama bak.
Oğuzhan benim biliyorsun.
Hayır Oğuzhan deyince bana baktı, ben anlamadım.
Tamam.
Ben Oğuzhan.
<laughs> Ama bak olabildiğince ben sizi uyarmadan o dediği anda sesin ne olduğunu anlamaya çalışıp aklınıza o an ne geliyorsa çıkarın o sesi.
Misal veriyorum.
Ne olsa komik çünkü, anladın mı o sırada? Sıkıntı yok yani.
Misal veriyorum.
Misal verelim.
Aa dur şuraya bir taş atayım.
Tak.
Hah, aynen böyle.
Mesela güzel. Sen de yap mesela bu.
Aa işte şimşek çarptı.
Yani her seferinde o sesi yapmak zorunda değil.
Yani arkadaş şimşek o atını çağırdı şu an.
Ben şu yüzden bakmıştım. Ben daha çok İbrahim abiye yakışırım gibi duruyor. Böyle biraz daha kaba falan. O yüzden bakmıştım ya.
Abi yani beni övüyor mu gömüyor mu belli değil ya.
Aynı şekilde Oğuzhan'ı da.
İbrahim abi için biraz kaba.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de çok kabalaşabilirim.
<laughs>
Bu konuda problem yaşamayız.
Tamam o zaman.
İşte şey, o naiflikle bu kabalığın harmanı gibi düşün.
Doğu batı sentezi yapıyoruz.
Doğu Batı sentezi.
Evet.
Evet.
Anladım.
Hadi hırsızız girdik.
Hırsızız değil mi?
<laughs> Hırsız böyle başladı.
Evet.
Hırsız.
Evet. Zaten
Hırsıza göre de çok şeyim böyle naif duruyor.
Çok parlaksın şu an.
Evet.
Hadi gir çabuk çaktırma. Aç kapıyı.
Dur, dur kapıyı açmaya çalışayım.
kapıyı açıyor.
Dene bakayım bir daha, bir daha dene.
Oğlum bu ne biçim kapı lan?
Bir şey söyleyeceğim, kapıyı zorluyorum fındık kırıyor gibi oluyor böyle garip.
Dur açıldı.
Zorla bir daha. Wow.
Aga pardon. Kapı değil ya. Şimşek çarptı oğlum, şimşek çarptı.
Ha, doğru.
Aç kapıyı. Ses çıkarma.
Sessiz.
Dikkatli yürü. Parkeler ses yapıyor bak.
Yo yapmıyor.
Bana yapıyor gibi geldi.
Bakayım.
Yerleri yeni yıkamış herhalde pop.
Köpüklü kalmış.
Evet.
Devam, devam. Bir şey söyleyeceğim. İbo, bütün çekmecelere güzelce bak. Değerli ne görürsen al.
Oğlum insan bir pencere... Şunları bir yağlatır ya. Dakika. Bu ev perili olabilir ben sana.
Devam, devam. Burada yok başka bir şey. Yok abi buralarda bir şey. Bir dakika dur.
Heh.
Telefon çalıyor abi. Bir dakika bu senin telefonun, bu senin melodin. Senin melodin ancak bu kadar saçma çalabilir. Biliyorum bu melodiyi ben.
Ya ben papağanımın sesini yaptım ya melodi olarak ya.
Durmadan li li li.
Dur kapatıyorum, sesini kısıyorum.
Abi kapat şunu ya, yakalanacağız.
Sesi böyle kısılabiliyor benimkisinin. Benimki böyle kısılıyor yani.
Allah'ını seversen biz nereye geldik abi ya? Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Şurada bir kasa var, gel abi.
Evet abi. Heh, şurada.
Şifreliyim, şuna bir iki şifre denesene hemen.
Bunu da yıkamışlar. Bu ev sahipleri manyak. Her şeyi yıkamışlar ve kurulamamışlar.
Her şey baloncuk baloncuk oluyor.
Bu şifre olmadı, bir tane daha gireyim. Böyle bir şey yok. Yemin ediyorum ya.
Dur bir tane daha dene, açılacak gibi duruyor sanki ya.
Dur. Hepsinin farklı şey var. Açıldı, açıldı, açıldı.
Açıl artık ha. Aç, ne çık? Oha, çil çil altın çıktı lan içinden.
O ne be?
Altın.
Ne oldu, çil çil altın sesi bilmiyorsun galiba. Yok öyle bir ses, sakin ol. Bana çil çil altın sesi bilmediğini söyleme.
Hayır, çil çil deyince böyle çil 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 çil.
Ya bizde altın olmadı değil.
Evet, altın.
Çabuk yükle, keseye yükle.
Çok çok çok.
Doldurma, altını doldurma sesi.
Eyvah, eyvah, bebek ağlıyor.
Hayır, siren çalıyor.
Hayır.
Sığınaklara koşun.
Ay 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 ay.
Bebek ağlamaya devam ediyor. Aa bu pardon bu, pardon. Bebek değilmiş, sıpaymış bu ya, eşek. Pardon.
Abi. İbo.
Ya gibi.
Abi. Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bayağı salonda bebek var ya. Uyuyor.
Ver şunu.
Çabuk pışpışla. Çabuk pışpışla.
Allah'ım ben bu bebeği atıyorum. Yok, canım benim.
Pışpışla sustur şunu ne olur.
Dur, dur gazını çıkarıyorum, gazını. Gazını. Ağzıma yapsaydın. Allah'ım.
Gerçekten çocukları çok yanlış gıdalarla besliyorlar.
Yani ne yedirmişler? Küçücük çocuğa kokoreç yedirmişler, Allah kahretmesin.
İnanılmaz. Tamam, sakinleşti galiba. Uyudu. Vallahi uyudu.
Uyudu, uyudu, dur yerine koyayım ben.
Koy.
Ay seni.
Uyudu da bir şey söyleyeceğim. Horluyor ya bu. Vallahi horluyor. Daha yüksek horluyor.
Şş mi?
Horlama, sen deyince horlama.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bebek de hırsız olacak. Şşş diyor hani, çaktırmayın diyor.
Şu vazoyu da alır mısın?
Dur alayım.
Düş.
Eyvah elimden ha, kırıldı.
Yerler köpük ya, ondan yavaş düşüyor.
Hayır be oğlum, şimşek çakıyor ya.
Ha, pardon.
Yalnız.
Pardon. Al. Bir dakika, bir dakika.
Ya Allah.
Vallahi birileri geliyor arka odadan ha. Bak ayak sesleri filan.
Kim yaşıyor bu evde? Ördek mi yaşıyor oğlum? Kim yaşıyor? Oğlum ne varsa at. Kaçalım.
At, fırlat her şeyi.
Bam bam.
Bir şey.
Bam.
Ay maşallah. Baba mı?
Oğlum çekyatına mı koyduk?
Çabuk kaç. Koş.
Koş. Atlıyorum ben pencereden.
Bam.
Ben?
Ben de atlıyorum, aynı köpük sesi gelecek. Başka bir şey olamaz.
Bam.
Koş.
Çok iyi ya. Çok iyi oldu. Koş.
Şuradaki çöp kutusunun arkasına saklan çabuk.
Gel. Polis sirenlerini duyuyor musun?
Ambulans o, ambulans gider o şimdi.
Neyse.
Gitti bak. Gitti gitti, Allah şifa versin.
Ama bak polis geliyor, bak siren.
Vallahi bu sefer polis.
Bu polis sireni. Ay itfaiye ya. Dur geç.
Bir yer yanıyor ya, yazık günah.
Evet evet yani.
Vallahi bu sefer polis. Yok uçak düşüyormuş ya otede o. Vallahi polis geliyor.
Abi siren bozuk belli ki. Geliyor.
Geliyor.
Geliyor abi, megafonla anons yapıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim, saklan saklan saklan.
Megafonla.
Abi bir şey söyleyeceğim, şuradaki köpek bize doğru havlıyor, yemin ediyorum ha.
Aa köpek gerçekten avladı.
Abi kaçalım, böyle olmaz bu.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Polis geldi, ateş ediyorlar.
Ah!
Etrafınız sarıldı.
Ah vurdular.
Etrafınız.
Ateş ediyorlar.
Tak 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 tak.
Tak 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 kapını çalacağım. Tak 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 kapını çalacağım.
Gel gel tamam gel.
Gitmeyeceğim bir yere, burada duracağım.
Alkışlar kardeşlerime geldi söylüyor. Hediyeler ya. Dur dur gel Ferhat.
Gel sen de aramıza gel.
Helal olsun ya.
Vallahi bravo.
Helal olsun sana.
Ağzınıza sağlık.
Çift harikaydı ya.
Gerçekten size harika, uyumunuz harikaydı.
Her şeyden baloncuk çıktı ya evden.
<laughs> Alalım. Bir tane daha lazım. Geriye buyur kardeşim.
Arkadaşlar
Üç adamla birlikte oyun oynadığın için teşekkür ediyoruz sana da.
çok teşekkür ederim.
Buyur sana da kardeşim. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar iki kardeşim.
Bravo.